Memleketin gündemindeki pek çok konuyla ilgili karşılıklı fikirlerimizi beyan ettik. Bizim temel prensiplerimizden birisi şudur: siyasi partiler birbirinin seçim zamanlarında rakipleri olabilirler. Ama memleket meseleleri gündeme geldiğinde iyilik üzere, memleketin menfaati üzere, milletin maslahatı üzere siyasi partiler her zaman birbirleriyle yardımlaşmalıdır. Bu konuda daha önce vermiş olduğumuz bazı kanun tekliflerinde de yine Sayın Genel Başkanı ziyaret etmiş ve kendi desteklerini talep etmiştik. Bunlardan bir tanesi de çifte vatandaş olan soykırımcıların cezalandırılması ile ilgili kanun teklifimizdi. Sağ olsunlar o kanun teklifimizin doğrudan meclisin gündemine, genel kurulun gündemine alınması için kendileri de destek vermişlerdi. Konuştuğumuz konulardan birisi de buydu. Bunu tekrar ele aldık. Mecliste halen bu kanun teklifimiz görüşülmeyi bekliyor. Yine bahsettikleri gibi 18 Nisan tarihinde biz ailenin korunması ve sapkınlıkların, cinsi sapkınlıkların önlenmesine dair bir kanun teklifimizi Meclis Başkanlığı'na sunmuş idik. 45 günlük süre geçti. Komisyonda bu görüşülmediği için İç Tüzüğün 37. maddesindeki hakkımızı kullanmak suretiyle doğrudan bu kanun teklifimizin de genel kurulun gündemine alınması için bir önerge verdik. Meclis Başkanlığı'na başvurduk. Sırası geldiğinde bu önergemiz de Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecektir. Bu konuda da desteklerini talep ettik. İnşallah kendileri de ifade ettiler. Bu konuda da yine destek olacaklardır. Evet, yine Gazze Savaşı, daha doğrusu Gazze'deki soykırım 20 ayı aşkın bir süredir devam ediyor. Bununla ilgili fikir alışverişinde bulunduk. Bu çifte vatandaş olup soykırım suçuna iştirak etmiş olan kişilerin cezalandırılması yönünde bir irade ortaya çıkar ve bu kanun genel kurulda, bu teklifimiz genel kurulda görüşülüp kanunlaşırsa inanıyorum ki bu konuda da Gazze'ye ciddi bir katkısı olacaktır. Aile bizim değerimizdir. Bu partiler üstü bir meseledir. İnşallah benzer konularda biz toplumun genelini ilgilendiren meselelerde kanun teklifleri verdikçe diğer siyasi partilerimizden destek talep edeceğiz ve benzer konularda onların hazırlamış olduğu tekliflere de inşallah destek vermeyi kendimize bir borç, bir yükümlülük, bir vazife olarak addediyoruz ve inşallah biz birbirimizle iyilikte yardımlaşan, hayırda yarışanlar olacağız inşallah. İlginiz için sizlere teşekkür ediyorum. Nazik misafirperverlikleri için de Sayın Genel Başkan'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Hayırlı bir görüşme oldu, verimli bir görüşme oldu. İnşallah bundan sonra da diyaloglarımız, görüşmelerimiz devam edecektir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kendilerine bu nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyoruz. Bu ziyarette özellikle Son gündeme ilişkin son gelişmeler ele alındı. Hepinizin malumu olduğu üzere Siyonist, terörist İsrail'in kardeş Müslüman ülke, komşu ülke İran'a yapmış olduğu tecavüz, saldırı ve bu saldırı sonrasında İran'ın verdiği yanıt ve yaşanan son gelişmeleri Sayın Genel Başkan'la değerlendirme imkanı bulduk. Bununla beraber tabii ki hepimizin kanayan yarası olan Gazze'deki soykırım, katliam ve Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin durumuyla ilgili değerlendirmelerde bulunduk, yapılabileceklere ilişkin değerlendirmelerde bulunduk. Bununla beraber Türkiye'nin gündeminde önemli yer tutan Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili fikir alışverişinde bulunduk kendileriyle ve yine kendilerinin bizim de destek olduğumuz ve çok önemsediğimiz bir kanun teklifiyle ilgili de bilgilendirmede bulundular. Ailenin korunması, ahlaki ve manevi kalkınmaya yönelik bir kanun teklifi, özellikle de LGBT sapkınlığının önlenmesi, propagandasının önüne geçilmesine ilişkin bir kanun teklifini hazırlayıp Nisan ayında sunmuşlardı. Bununla ilgili de bilgilendirmede bulundular. Son derece kapsamlı ve verimli bir görüşme oldu. Hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir kez daha bu nazik ziyaretlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum.